İyi günler arkadaşlar. Ee, daha önce e, birinci dersin birinci kısmını görmüştük. Ee, izleyenler, e, bu e, dersimizin birinci kısmını izleyenler inşallah dediğim, daha önce söylediğim kelimelere çalışmışlardır. Eğer çalıştıysalar tabii ki bu kısım, şu anda anlatacağım bölüm, yani birinci dersin ikinci kısmı onlara daha kolay gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi birinci derste bildiğiniz gibi harfleri ve bu harflerle ilgili bazı kelimeler var, vardı. Onları gördük. Şimdi daha önce söylediğim gibi ben Türkçe ile karşılaştırdığımda Arnavutça harfleri üç kısma ayırmıştım bildiğiniz gibi. Onları tekrarlamayacağım. Fakat bazı kelimeleri ya da bazı harfleri daha doğrusu söylemekte zorluk çekiyorduk. Neden? Çünkü Türkçe'de yok. İkinci olarak Türkçe'de olmasına rağmen farklı okunan farklı okunan kelimeler vardı. Ve o kelimeleri okumakta da Türkçe'ye karşılığından dolayı zorluk çekiyorduk. Şimdi onlarla ilgili birkaç tane örnek var. Yani birkaç tane dedim, her harfle ilgili birkaç tane örnek var. Şimdi onları göreceğiz. Onların nasıl okunduklarını göreceğiz. Ve e, lütfen ben tekrarlarken benim ardımdan e, siz tekrarlayın ki e, öğrenmeniz açısından daha e, kolay olur. E, birinci olarak e, Ts harfi vardı. Ts, Tsiapi, Sa, Sigare, Sentral, Seremoni, Tsari, Selula. Bunların anlamı bunların anlamı e, daha sonra vereceğiz ve son olarak son sayfada e, bu e, kelimelerin anlamları var. Y, Y harfini e, ile ilgili kelimeleri okuyoruz. Ya, yabancı, yastık, yav, yehon. Bu sonda bulunan <laughs> I harfinin, yav burada da vardı, yehon, daha iyi çıkması için yani yehon olarak okumuyoruz. Yehon. Ne yapıyoruz burada? Ee, I harfinden önce olan sessiz harfin önündeki sesliyi uzatıyoruz biraz. Yehon. Yehon dediğim zaman zaten bu I harfi kendisinden çıkıyor. Ya da yav. Yav. A'yı uzatıyoruz.
E, yo, yo, ülber, ül, ündür, dhe, dhëmbë, dhoma, dhurat, dhurat, cum, cak, gjarpër, gju, ëmbël, ëndërr, është, llullë, llambë, llamarin, lastik, një, njeri, njësoj, njohuri, qafë, qafore, qartë, qeli, rrugë, rrogë, rrotë, shah, shalqi, shall, shekull, thikë, theks, themel, thesar, <clears throat> xixë, xeheror, xixëllonjë, gja, xham, xheloz, xhenet, zheg, zhytës, zhavor. Bir de e, Arnavutça e, konuştuğumuzda, özellikle konuşurken tabii, e, yazarken de fakat özellikle konuşurken, şimdi e, daha önce yukarıda bahsetmiştim birinci dersin birinci kısmında, e, L, yani tek L ve iki L arasında okunuşta farklılık vardı. Tek L örnek olarak e, el, il, ül gibi, e, e, öl gibi, yani L harfinin önünde e, bizim e, Türkçe'de ince sesli harf dediğimiz e, E, İ, Ö ve Ü geldiğinde okunan L, El mesela. Bir de L. Yani e, iki tane L'nin önüne iki L olduğu zaman bunu da L olarak okuyoruz. Bununla ilgili e, örnek olarak da daha önce birinci kısımda L harfinden önce gelen kalın sesli, Türkçedeki tabii kalın sesli harflerden A, E, U, I ve O harfi geldiğinde çıkardığımız sesi çıkarıyoruz. Mesela al, al ya da ul, ulus dediğimizde. Bu ikisinin arasında fark var ve ben bundan dolayı bunları kırmızı ile işaretledim. Ee, yani daha çok, daha net olarak görebilmeniz için. Eğer bunları biz L, yani ince L'yi yerine göre kullanılması gerektiği gibi L olarak değil de L olarak kullandığımızda ya da tam tersi <laughs> bazen çok kötü anlamlar da çıkıyor. Bundan dolayı buna dikkat etmemiz gerekir. Bununla ilgili örnekleri yapacağız şimdi. Alümin, alçı. Tekrar okuyorum. Alümin, alçı. Yani burada L ve L, L ve L harflerinin söylenişine dikkat etmeniz gerekiyor. Mal, mal. Mesela mal orman demek. Mal orman demek. Şimdi biz konuşurken e, orman diyeceğimize, yani mal diyeceğimize eğer mal dersek, mal hem bizim bildiğimiz mal, aynı zamanda özlem e, anlamı çıkıyor. Mal orman demek, mal ise bildiğimiz mal ve özlem. E, mal diyeceğine eğer biz bunu Türkçe'de olduğu gibi mal diye okursak e, ormanın anlamını değiştirmiş oluruz. E, bundan dolayı dikkat etmemiz gerekir. Viyel, viyel. Viyelin anlamı e, bağ bozumu. Yani elma, armut, üzümün e, işte ağaçtan ya da üzüm bağından koparılmasına, toplanmasına viyel diyorlar. Viyel ise affedersiniz istifra etmek. Yani biz e, işte elma, armut e, topladık ya da toplayacağız, topluyoruz e, derken viyel yerine viyeli kullanırsak bambaşka bir anlam çıkar.
E, val, val dalga demek. Val acaba demek. Şimdi biz val diyeceğine val dersek, yani valin yerine val dersek, Türkçedeki gibi okursak önünde A olduğu için e, dalga yerine acaba demiş oluruz. Lule çiçek demek. Lul ise pipo demek. Lule, lulu. Burada ufak bir yanlışlığı, ufak bir yanlışlık, çiçeği pipo ya da pipoyu çiçek yapar. Pul tavuk demek. Pul hem düğme, aynı zamanda e, bu zarflara yapıştırılan pul demek. Yani e, tavuk yerine tavuk yerine burada biz e, e, pul ya da e, düğme demiş oluruz. Eğer dikkatli e, kullanmazsak bu kelimeyi. Pul, pul, lum, nehir, ırmak demek. Lum ise telve, artık işe yaramayan şeyler demek. Lum yerine lum dersek ne olmuş oluyor? Ee, ırmağı telveye ya da işe yaramaz ıskartaya çevirmiş oluyoruz. Loy oyun demek. Oyun. Yani çocukların oyunu, hile anlamında oyun. Her şey yani oyun demek. Loy ise çeşit ve tür demek. Loy diyeceğine loy dersek oyunu çeşit ve tür yapmış oluruz. Cel horoz demek. Cel yemek demek. Cel yerine cel e, dersek e, horozu yemeğe e, çevirmiş oluruz. Lug kaşık demek. Lug Kosova'da berbat, işlerin kötü olduğu e, anlamını taşıyan bir kelimedir lug. Burada da lug diyeceğimize lug dersek e, cümlenin anlamı tamamen değişmiş olur. Plumb kurşun demek. Plumb ise güvercin demek. Yine aynı şekilde eğer burayı biz plumbu plumb diye okursak anlamı e, tamamen değişmiş olur. Kurşun yerine e, güvercin demiş oluruz. Diyal çocuk, erkek çocuk, delikanlı da diyebiliriz. Diyaloş diyorlar genelde delikanlıya. Diyal erkek çocuk demek. Diyal ise şeytan demek. Bu yeni Arnavutça'da, yani eski Arnavutça'da şeytana şeytan diyorlar. Fakat yeni Arnavutça'da şeytana diyal diyorlar. Bu ise diyal, yani e, oğlan, erkek çocuk anlamını taşıyor biraz önce söylediğim gibi. Yani diyali im, benim oğlum diyeceğine bu L harfinin önünde A olduğu için, kalın sesli harf olduğundan dolayı e, Türkçenin etkisinde kalıp e, diyali im dersek, yani diyali im yerine diyali im dersek, e, diyali im benim oğlum, diyali im benim şeytanım demek. Böyle bir e, yanlışlık e, cümlenin anlamını tamamen değiştiriyor gördüğünüz gibi. Değer kapı demek. Şimdi e, Arnavutça kursuna gelen öğrenciler de bunu okuduğu zaman genelde der diye okuyor. Der diyor. Şimdi değer kapı, der domuz. Daha çok Arnavutluk'ta ve tabii Kosova'da da şimdi yeni yeni buna der diyorlar. Domuza yani. E, Kosova'da thi diye kullanılıyor. Domuz anlamı thi olarak söyleniyor. E, birçok öğrenci der yerine der diyor. E, kapıyı ne yapmış? Domuz yapmış oluyor. Bor, kar demek. Buğur, e, adam demek. E, aynı zamanda sözünde duran, güvenilir kişi demek. Tabii ki bu bor ve bur arasında böyle benzerlik yok. Ben sadece buradaki R ile iki R'nin ya da R'nın nasıl okunduğunu karşılaştırmak için bunu koydum. Ar, tarla demek. Ar ise e, ceviz demek. Ar yerine ar dersek tarlayı cevize çevirmiş oluyoruz. Bir, bir de en çok yanlışlık yapılan e, kelimeler ya da harfler diyeyim, harften biri, harflerden biri en önemlisi de S ile S. Bildiğiniz gibi bu Türkçedeki C harfi Arnavutça'da e, S oluyor. Sa, sa ne kadar demek. Kaç tane mesela yerine göre değişiyor. Ne kadar, kaç tane. Sa ise daha önce yukarıda görmüştük yanılmıyorsam, e, birkaç demek. Birkaç olarak disa da kullanılıyor. Fakat daha çok Arnavutluk'ta sa, birkaç e, kelimesi kullanılıyor. E, Biraz önce de söylediğim gibi e, bu harflerin ve bu kelimelerin okunuşlarını e, benim okuduğum gibi okuyun. Bunları açın. Ben söyledikten sonra hemen ardından e, siz söyleyin. Ve şunu da unutmamak gerekir. E, bütün kelimeleri söylerken yüksek sesle söylerseniz daha iyi olur. E, çünkü yüksek sesle söylerken e, dilimiz daha iyi açılır. E, şimdi e, biraz önce söylemiştim bu kelimelerin e, anlamlarını daha sonra vereceğim diye. Şöyle bir başlık altında topluyoruz bunları. Yeni kelimeler e, başlığı altında. Ben e, Kosova Kültür Merkezi'nde de Arnavutça kursunu e, verirken sizin burada gördüklerinizi e, birinci dersten, birinci dersin birinci kısmından bu yana gördüklerinizin hepsini e, buradaki e, derste de e, öğrencilerle beraber e, işliyoruz. E, aynı şekilde bunları e, size de internet aracılığıyla ulaştırmaya e, çalışıyorum. Şimdi bu yeni kelimelerin ben okunuşlarını e, size söyleyeceğim. Daha doğrusu ben okuyacağım. Ardından e, siz tekrarlarsanız çok olur, e, çok iyi olur. E, belki de burada geçen tüm kelimelerin burada anlamı yoktur. Çünkü oldukça çok var. Ve birinci dersten sonra bu kadar kelimenin verilmesi biraz zor olduğundan dolayı çok az sayıda ben bunların e, e, sayısını azalttım. Fakat yine de e, yanılmıyorsam doksan üstünde doksan beşe yakın kelime var. Birinci dersten sonra doksan kelimenin öğrenilmesi gerçekten zor. Ama sizin tabii ki zamanınız olacaktır ikinci derse kadar. İkinci derse kadar bu kelimeleri ezberlersiniz. Çünkü normal olarak bir kişi, e, normal bir kişi günde yirmi kelimeyi rahatlıkla e, ezberleyebilir. Ve bu kelimelerin, e, yani doksan beşe yakın olan kelimelerin zaten e, kırka yakınını, e, otuz yedi otuz sekiz tane yanılmıyorsam yukarıda kelimeyi ezberlemenizi söylemiştim daha önce. Onları ezberlediniz. Geriye e, işte elli elli beş tane kalıyor. elli elli beş kelimeyi de e, bir iki hafta içinde diğer dersi, ikinci dersi verene kadar e, siz rahatlıkla ezberleyebilirsiniz. Ama birinci dersin birinci kısmında da söylemiş olabilirim. Yanılmıyorsam söyledim. Bu kelimeleri muhakkak ezberleyin. Daha sonraki dersleri daha iyi, daha rahat anlamanız için bu kelimeleri ezberlemenize, şimdiden ezberlemenizde yarar var ki daha sonra zorlanmamanız için.
Evet, ben e, bu kelimeleri okumaya başlıyorum. Böyle çok kısa bir e, her kelimeden sonra bir iki üç saniye belki ara vereceğim. Sizin tekrar, tekrarlayabilmeniz için. Ay anlamları var burada Türkçe. Türkçe anlamlarını söylemeyeceğim. Ay, ayo, alçı, alümin, bor, aynı zamanda the bor olarak da kullanılıyor. Bor, the bor, buk, bur, sa, sigare, çı, çka, çfar. Bunlar anlamını da e, aynı olduklarını daha önce söylemiştim birinci derste. Der, der, ve, dhëmb, dhom, ëmbël, emër, është, flok, gjuhë, goj, hund, inxhinier, yabancı, yam, yastık, yav, ye, yehon, sa, shalqi, shekull, shembull, sy, theks, thik, thi, tok, ur, val, val, vjel, vjell, xeheror, cam, caca, xheloz, Yo, kal, kalıp, kuş, lamarin, lamb, lastik, loy, lul, lum, loy, lug, lule, lum, mal, mal, mur, natür, niyere, nisoy, obor, pul, çaf, çafore, çart, çeli, qytet, rayon, riga, rog, rot, rug, cennet. Cennet bizim bildiğimiz cennet. Fakat Arnavutça'da, daha doğrusu yeni dilde parais diye okunuyor. Parais, Ziz, Zizelonye, Ülber, Ül, Ündür, Jek, Jurm, Jütüs, Zog. Birinci dersi, birinci dersi burada e, tamamlamış e, oluyoruz. E, ikinci derste e, görüşmek üzere. Hepinize sağlık diliyorum. İyi günler.